Selam arkadaşlar, hazır gündemdeyken bir Demon Slayer final videosu yapayım dedim. Zaten bu kanalın ilk videosu da yine Demon Slayer'dı. O yüzden neden olmasın dedim. Şimdi videoya geçeyim. Intro arasında beğenip abone olmayı unutmayın. Yukarıdaki kartlardan Demon Slayer Güneş Nefesi videosuna da bakabilirsiniz. Diğer videoların da reklamını yaptığıma göre bence artık konuşabiliriz. Şimdiden söyleyeyim, spoiler yiyebilirsiniz. Sonradan kimsenin hedefi olmak istemiyorum. Öncelikle hayal kırıklığı yaşadığım kısım bölümün 45 dakika olacağını söylenip ardından 30 dakikalık bir süreye sahip olmasıydı. Kimi kandırıyorsunuz gerçekten? Çok yavaş ilerleyen bir sezon izledik. Sadece tek bir iblise dövüşerek koskoca bir sezon bitirildi ve savaş durdurak bilmedi. Aslında iki iblis ama tek vücutta falan işte, anladınız siz. Tekrar tekrar dile getirdiğim bir şey de manga okumuyorum ancak söylenene göre bu kadar ciddi bir şekilde mangaya bağlı kalmalarına çok şaşırılmış. Önden çizimlere, sahnelere falan baktım, vallahi helal olsun, saçma sapan değişikliklere gidilmeden direkt neyse onu vermişler. Önden gelen sızıntılar vardı zaten ve bazıları da gerçekten oldu. Nezuko'nun son anda yardımcı olması sayesinde herkes kendini kurtardı. Tabii büyük ve kalıcı hasarlarla. Genel yorumların video içerisinde ara ara sezona dair şekilde yer alacak zaten ama asıl değerlendirdiğim final kısmı bu arada. Bir bölüm öncesinde zaten kafaları koparıldığı için bir aksiyon beklemiyor olsam da yine de final oldukça hareketliydi. Nezuko çiçeğim iblis kan sanatı sayesinde iblislere ait zehirleri falan yok edebiliyormuş, bunu da öğrendik. Böylece Gyutaro'nun da zehirlerinin bir etkisi kalmamış oldu. Tengen'in kadınlarını öldüresim geldi izlerken ne son cümlesini söylemesine izin verdiler ne rahat rahat ölmesine. Ama Nezuko Tengen'i yaktığında resmen gümledim. Kadınların suratları da efsaneydi. Zehri yaktığı için ölmedi yani, yanlış anlaşılmasın. Ancak emekliye ayrılacağını biliyorduk. Bunu istiyorlardı zaten. Her şey bittikten sonra gelen Obanai'nin ahkam kesmesi çok sinir bozucuydu. Kanser herif en alt rütbeyi mi yendiniz diyene kadar gelip savaşsaydın ya. Yüzlerce yıldır bir tane bile üst kademe iblis öldürülmemiş, senin patronun bile sonunda zincir kırıldı diye üst aydan bir iblis öldürüldü diye ağlamış, gelip laf yapıyor. Emekliliğe bile izin vermedi. Nezuko'yu da neden bu kadar şapşal ve olduğundan daha küçük bir şekilde verdiler acaba? Muhtemelen çok fazla güç kullandığından sadece kalan enerjisini zehri silmek için harcadığındandır. Tanjiro'nun çenesinin altından hançer girmişti ama sonradan hiçbir etkisi verilmedi. Kafa kesme sahnesinde vücudundaki değişimi umarım fark etmişsinizdir. Yara izi yayıldı, saçları babasınınki gibi parladı. Yani bu da güneş nefesine sahip olanların yara iziyle lekelendiği hikayesindekine çok daha uygun bir hale geldi. Evet, gelelim Tanjiro'nun diğer karakterlere kıyasla neden daha az sevildiğine. Çünkü yine her zamanki gibi aşırı saf, aşırı iyimser bir sevgi kelebeği gibi davranıyor. Bu eleman sürekli duygusal bir şeyler çıkarıyor. Sürekli ama. İblislere bile deli gibi kardeş edebiyatı yapıyor. Nasıl bu kadar yufka yürekli olabiliyorsun? Tamam, Nezuko yüzünden empati yapıyorsun da onca kayıp, onca zayiat, bunları da es geçmemesi gerekiyor. Tanjiro'yu sadece ciddi görmek kesmiyor artık. Gerçekten bir intikam duygusu arıyorum çok net bir şekilde.
Daki ile Gyutaro arasındaki muhabbet ne kadar korkunç olsa da Daki'nin abi diyerek ölmesi üzücüydü. Ardından bölümün tamamında onların başlarına geleni izledik zaten. Neden sürekli iblisleri bize sempatik göstermeye çalıştıklarını anlamıyorum. Kötü olan bir kere de içinden geldiği için kötü olsun. İlk sezonun dramatik yoğunluğu çok daha fazlayken bu sezon animasyonları son derece mükemmelleştirmişler. Yani sezonların arasında bir iki yıllık süreci en iyi yapabilecekleri şekilde yapmak için koyuyorlar. Her türlü çizimler, animasyonlar izleyenleri tatmin etmeyi başardı. Bu sezonun tek sıkıntısı ağır başladı, ağır ilerledi, ağır bitti. Yeni gelecek sezonun trailerı da final ile birlikte yayınlandı. Swordsmith Village Arc olarak yayınlanan trailer'da Sis Haşirası Muichiro ve Aşk Haşirası Mitsuri'nin görselleri verildi. Bu arkta da ne olacağını ufak ufak araştırdım mangada yayınlandığı için. Yeni bir power up lazımdı. İsimden de anlaşılacağı gibi Kılıç Ustası köyünde yeni bir Nichirin kılıcı yapılacak. Tabii bu kadarla da sınırlı değil. Uzun bir bekleyişin içerisine girdik yeniden ama bunun da çok iyi olacağına eminim. Bu sezonda özellikle Zenitsu'nun yeteneklerini çok çok daha iyi bir şekilde gördük. Hala kendisi benim favorim. Uyandığında hiçbir şey hatırlamıyor olması biraz üzücü ama yapacak bir şey yok. Muzan'ı da biraz daha fazla aralara serpiştirseler de iyi olurdu. Nezuko'nun final formu da mükemmeldi gerçekten. Tam bir yetişkin oldu. İblis ergenliği diyebilir miyiz? Bence deriz. Sonunda yine küçük sevimli bir şey oldu ama olsun, artık gerekli durumlarda kendinden geçebileceğini biliyoruz. Finalde gördüğümüz üst iblisin kim olduğuna dair bir bilgi yok. Akaza'nın da neden Sonsuzluk Kalesi'ne çağrıldığını bilmiyoruz. Muhtemelen Muzan durumun ciddiyetini anladı, yoksa asla kölelerini kötü bir haber almadan çağırmazdı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumları bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip ederek bilgi alabilirsiniz.